Ankara'da bir grup CHP İzmir Milletvekili Mustafa Balbay'ın serbest bırakılması için eylem yaptı. Kalabalığın arasında Balbay'ın eşi Gülşah Balbay ve kızı Yağmur da vardı.
Kafes içinde bir sandık, karanfiller ve imzalar. Balbay'a Özgürlük Girişimi üyeleri CHP İzmir Milletvekili Mustafa Balbay için imza kampanyası başlattı. Ankara Sakarya Caddesi'ndeki eyleme CHP'li milletvekillerinin yanı sıra vatandaşlar ve gazeteciler de destek verdi.
Bizi yalnız bırakmayıp buralara geldiğiniz için, eşime destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum.
Balbay'ın eşi Gülşah Balbay ve kızı Yağmur da eylemdeydi.
Eşim 3 yılı aşkın cezaevinde Silivri'de tecrit altında tutulmakta.
Grup eylemde demir parmaklıklar arasına konulan sandığa karanfil bıraktı. İmzalar atıldı, millet iradesi özgür bırakılsın denildi.
Bugün yapılan bu etkinlik bir trajedinin resmi. Sayın Mustafa Balbay'ın da hala tutuklu olması meclisin ve ileri demokrasinin çok ağır bir utancıdır.